Bir kardeşimiz hangi akrabalar birlikte oturup yemek yiyebilirler diye soruyor. Mahremiyet açısından soruyorum diye de ekliyor. Hurmet aleyküm ummahatukum diye başlayan Nisa suresindeki ayet-i kerimede Cenab-ı Hak mahremleri bildiriyor. Kimlerle kimler evlen, evlenemez. Hurrimet aleyküm ummahatukum demek, hurrimet aleyküm zevacu ummahatikum demek. Yani orada bir takdir var. Bunlarla evlenmenizse haramdır. Peki bunları da biz üç başlık altında topluyoruz. Bir, karabet yoluyla, akrabalık yoluyla oluşan mahremiyet. İki, sıhriyet yani hısımlık yoluyla oluşan mahremiyet. Üçüncüsü de rada dediğimiz süt emme yoluyla oluşan mahremiyet. İnsanlar bu şekilde mahremleri varsa, yani akrabalık yoluyla mahremleri annesidir, babasıdır, halasıdır, teyzesidir, kız kardeşidir, erkek kardeşidir, kardeşlerinin çocuklarıdır. Bunlarla birlikte aynı sofraya, sofraya oturabilirler, yemek yiyebilirler, birlikte seyahat edebilirler, evde kalabilirler. Yani evlenmesi haram olanlarla yemek yiyebilirler, birlikte beraber aynı evde kalabilirler. İkincisi ise sıhriyet yoluyla haram olanlar. Bunlar da ikiye ayrılırlar. Bir, müebbet olan haramlar var, bir de muvakkat olan haramlar var. Müebbet olan haramlar kişinin kayınvalidesi, kayınbabası ebediyen haram. Kişi hanımını boşasa da, hanımından ayrılsa da yine kayınvalidesiyle evlenemez. Ebediyen ona haramdır. Hısımlık yoluyla oluşan mahremiyettir bu. Aynı şekilde gelin de eşinden ayrılmış olsa o da kayınbabasıyla bir araya evlenemez, yani haramdır. Dolayısıyla kişi müebbet olarak evlenmesi haram olanlar, ki bunlar hısımlık yoluyla haram olanlar, bunlarla aynı sofraya oturabilirler. Fakat muvakkat bir haramiyet varsa, yani kişinin baldızıysa, eşini aldığından dolayı kız kardeşi ona haram olduysa ve en tecma'a beynel uhteyn ise iki kız kardeşi aynı nikahta almak haram. Bundan dolayı bir geçici mahremiyet söz konusuysa o zaman baldızlarla birlikte kişinin sofraya oturması haram. Aynı evde baş başa yalnız ikisi birlikte kalmaları o şekilde haram. Bir kızın eniştesiyle yani ablasının beyiyle birlikte yalnız birlikte seyahat etmeleri o da haram. Yani farklı zaviyeden baktığınızda bir gelin kayınbiraderiyle sofraya oturması, baş başa evde yalnız kalmaları o da haram. Çünkü eşinden ayrıldığı zaman kayınbiraderiyle evlenebilir. Yani böyle bir mahremiyet yok. Peki diyeceksiniz ki yani toplumda insanlar birbirlerini tanıyorlar.
Onların bu noktada bir sıkıntıları yok. Neden bu kadar İslam zorlaştırıyor diye, neden bu mahremiyet duvarlarını bu kadar İslam, tırnak içinde söylüyorum, katı, muhkem bir şekilde bina etti? Zaman zaman haber programlarında, gazetelerde, üçüncü sayfa haberlerinde görüyorsunuz. İşte bir evde erkek eve geliyor, farklı bir manzara görüyor, cinnet geçiriyor. Eşi, çocukları, o aileden kimler varsa hepsini öldürüyor, katlediyor. Neden? İşte bununla alakalı pek çok haberler var. Sizler de duymuşsunuzdur. Anadolu'nun köyünden bir delikanlı kalkıyor, abisinin yanına geliyor. Aynı evde kalıyorlar. Mahremiyet kurallarına riayet edilmediğinden dolayı abi sabah kalkıyor, işe gidiyor. Evde kayınbirader var, gelin var. Zamanla ülfet, muhabbet onları farklı bir noktaya sevk ediyor. Artık onlar birbirlerinin bedenine bakıyorlar, cinselliklerine bakıyorlar. Birliktelikler, büyük günahlar işleniyor ve sonra evin sahibi, erkek, eş bundan haberdar olunca işte geçen yıllarda beş kişi, on kişi, yedi kişi bir ailede öldürülüyor. Bu şekilde cinayetler maalesef ki oluyor kardeşlerim. İşte ela ya'lemu men halak. Yaratan biliyor. Allah Azze ve Celle biliyor. Ben bilirim diyor. O sofrada belki onda farklı bir bakış olmaz, diğerinde olmaz. Belki ötekinde olacaktır. Allah Teala bizi, ailemizi, toplumumuzu, cemiyetimizi muhafaza etmek istiyor. Onun için bu kuralları kesin bir şekilde böyle koydu ki kulların bunlara riayet etsinler, ailelerinde, toplumlarını da, toplumların iffetlerinde muhafaza etsinler bu şekilde. Bazı kardeşlerimiz Nur suresinin altmış birinci ayet-i kerimesinde Leysa aleyküm cunahun en te'kulu cemi'an ev eştâta. Bu ayet-i kerimeyi kullanıyorlar. Diyorlar ki Allah Teala bu ayet-i kerimede ister cemiyen toplu bir halde, ister de farklı şekillerde ayrı ayrı sofraya oturup yemek yemenizde günah yoktur. Peki o zaman neden bir arada işte kendimize güveniyorsak, komşumuzun hanımı geldi, biz, kendi eşimiz, çocuklarımız vesaire aynı sofraya oturup da neden yemek yemiyoruz diye sitayişte bulunuyorlar. Bu ayeti bu şekilde anlamaya çalışıyorlar. Kardeşlerim, bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulüne, yani iniş sebebine bakarsanız, bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mahremiyet algısına, ashab-ı kirama, müminlerin annelerine, onların erkeklerden nasıl sakınmalarına bakarsanız şunu görürsünüz. Bu ayet-i kerimeye baktığınızda da aynı manzarayı görüyorsunuz. Sahabe-i kiram efendilerimiz Allah Resulü Aleyhisselam'ın telkinleri, tavsiyeleriyle o kadar hasbi insanlar oluyorlar ki sürekli istiyorlar bugün evimizde fakirler olsun, fukara olsun, yetim olsun, dul olsun onlara ikram edelim. Onlar yoksa akşama kadar sofraya oturmak istemiyorlar. Misafir, misafir gelmediyse o gün yemek yemek istemiyorlar. Allah Teala da onlara rahat olun. Eğer misafiriniz gelirse erkekler bir yerde, kadınlar başka bir yerde, başka bir sofrada oturup toplu yemek yiyebilirsiniz. Buradaki toplu cemiyen bu anlamda. Yani evinize gelen erkekler işte bir sofrada otururlar, toplu halde, kadınlar bir sofrada toplu halde yemek yiyebilirler. Ya da gelmediler, siz yediniz, iki saat sonra misafiriniz geldi. Onlara ayrı bir sofrada bu şekilde yemek ikram edersiniz. Yani misafiriniz gelmedi diye yemek yerseniz günah sahibi olmazsınız. Cömertliği, sehaveti, keremi, fevkalade üst perdeye çıkan ashab-ı kiram efendilerimizi radıyallahu anhum bir anlamda bu ayet-i kerime rahatlatıyor. Yoksa asla ve kat'a kadınların, erkeklerin, namahrem olanların bir arada aynı sofrada olmalarına müsaade etmiyor kardeşlerim. Bilakis haram olduğunu biz Kur'an-ı Hakim'in diğer ayetlerinden çıkarmış oluyoruz. Bir de bu mahremiyetle alakalı şunu da ilave edeyim. Süt kardeşler bir arada dursalar haram olur mu? Olmaz. Fakat İbn Abidin rahmetullahi aleyh diyor ki sütteki mahremiyet diğerleri kadar kuvvetli değildir. Yani akrabalık kadar kuvvetli değildir. Onun için iki tane süt kardeş, kız erkek, eğer evde başka birileri yoksa o evde yalnız başına durmaları mekruhtur. Birlikte seyahat etmeleri mekruhtur. Olur ki o sütten kaynaklanan akrabalığı tam olarak idrak edememişlerdir. Bunu idrak edemediklerinden dolayı diğer akrabalık şekilleri gibi sütü görmemek lazım diyor. Yani orada bir kerahet eki düşüyor İbn Abidin rahmetullahi aleyh.